For Deutschmark, putting pressure on the franc. Yes, naturally. Yes, yes. The reason? Transport strikes in France, following the student riots, of course, add to the depression surrounding the franc. In London, the sterling remains firm against the dollar. Okay, good luck. Call me back tomorrow.
En iyisini sen yapıyorsun Kerim abi. Bir telefonun bir kendin. Karışanın yok, görüşenin yok. Bey gibi. Canın sıkıldı mı aç Londra'yı, İsviçre'yi. Konuş. Yes, yes. Markları şuraya, dolarları buraya. Ne çalışıyorsun şimdi?
Çapraz kur.
He, çapraz kur.
Şu sigaranı bitir hele.
Süleyman Bey bekliyor. Kafası bozuk. Kunduracı Cevdet paraya sıkışmış, borç istiyor.
Yandı be. Kim bilir ne faiz bindirir şimdi.
Ne dese kabul edecek. Eli mahkum. Alacaklısı başında kurt gibi.
Süleyman çıkardı mı senin hesabını?
Yo, nerede? Ham mum şarolop gidiyor. Ağız kalabalığı.
<laughs> Darılma ama sen de hiç kafa çalışmıyor. Ulan bu herif çay ocağından götürüyor, oda başlığından götürüyor, faizden götürüyor. Mal sahibine kaç lira gösteriyor şu odanın kirasını biliyor musun?
Kaç?
25.000.
Çüş.
Ya ne sandın ulan? Senin patronun bu hanı soydu soğana çevirdi be. Hesap mı çıkarır adama? Allah bilir sigortaya da sokmamıştır seni.
Daha fazla söyleme, vallahi şimdi gidip vuracağım ha.
Sana söylüyorum oğlum, mal sahiplerine haber versek bir gün duramaz bu herif handa. Alalım şu çay ocağını, sermayesi benden, işletmesi senden.
Bilmem ki, ekmek yediğim yere...
Hadi oğlum hadi, sen adam olmazsın hadi.
Yoksul, iki çay.
Cevdet Bey seni soruyor.
Ne yapacakmış, borç mu istiyor? Mal karşılığı veririm, öyle yağma yok, kısa vadede.
Alacaklısı karşısında duruyor. Benden duymuş olma, bastır.
Yeri koşulları biliyor mu?
Ne desen kabul edecek, it gibi sıkışmış, bastır.
Ne kadar?
500.
Lan sen ne duruyorsun başımda? Ecem C bir ıhlamur bir çay. Morgül ticarete 5 çay. Konfeksiyona 2 portakal, 6 çay, bir orta. Çabuk!
Ya bunlara da arazözle çay dayasan içecekler be.
Tabii içecekler. Fena mı? Bırak içsinler. Şimdi piyasa serbest aslanım. Gözünü aç.
Biliyorum, liberalizm var.
Onlar içecek ki sen kazanasın. Hayvan, sıkışınca para diye inliyorsun ama.
Yok canım, onu demek istemedim. Allah bereket versin de.
Yoruluyorsun öyle mi? Yorulmadan ekmek yok aslanım. Bu iş böyle. Paçan sıkmıyorsa yapma. Sana baştan söyledik.
Yoksul, hani bir çay getirecektin?
Dışarıya servisimiz yok. Burada iç, giden gelmiyor.
Süleyman abi görüyorsun durumu. Tezgahın başından ayrılamıyoruz ki.
Bir bardak peşinde koşturamam ben. Kaşığı gelir, tabağı gelmez. Yok, dışarı servis yok.
İyi be, sizin de burnunuz büyüdü.
Hep sen alıştırıyorsun bunları.
Yoksul!
He?
3 çay!
Oldu.
Duydun mu?
Anladık be.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen müşterinen?
Yoksul! Yoksul! 5 çay! Duydun mu?
Geç kaldın hanımefendi, çay demleniyor. Bir dahaki servise.
Ne diyorsun lan sen? Daha bundan 5 değil, 25 çay çıkar. Sık ulan, biraz sık. Sık şöyle.
Şu imar affı çıkarsa seni evlendiririz diyor baba.
Hikaye.
İnsana piyango çıkacak ki.
O maç beraber olmaz oğlum.
Konuşma be.
Lotoda para yok. Gelin ortak bir altılı yapalım.
Beygirlerle uğraşamam.
15.000 haftalığa kim çalışıyor kız? Söyleyeceğim valla.
Ben de söyleyeceğim. Hiç değilse mavi kartımızı alsın.
Öğlenleri sırf meyve yiyorum moruk. Çok kilo aldım.
Domuza döndün lan. Biraz saunaya git, spor yap.
Sen buna bir şey yapıyor musun? İyi parça ha.
Ulan sen de amma pis parasın ha.
Öküz gibi bakıyor.
Çevir sen de kafanı.
Bunda bir araba var.
İğrençlik etme lan.
Sade kimin?
Sade Arda Bey'in.
Afiyet olsun.
Yoksulu evlendiriyoruz.
Sayenizde inşallah.
Nasıl? Makine çalışıyor mu? <laughs>
<laughs> Vallahi şimdiye kadar bir arıza yapmadı.
<laughs> Al bir muz ye, iyi gelir. <laughs> Bu gece çalışıyoruz be yoksul.
Gece mi?
Ya bak Arda Bey bir parti sipariş getirdi. Acele yetişecek. Araplara.
Süleyman Bey'e bir söyle.
Süleyman bir şey demez lan. Bütün iş sende bitiyor.
Bakarız canım bir kolayına.
Nerede kaldın çocuk? Öldüm açlıktan.
Süleyman Bey göz açtırmıyor ki. Dışarı çık da azıcık konuşalım. Hemen geliyorum.
Hadi yoksul, çay ver de içelim.
Bu hafta maça gidelim lan.
Ben gidemem, Almanya'dan eniştem geliyor.
Bunda da ne bacaklar var abi ha. Bitiyor.
Yaramaz.
Sen ne anlarsın, hayatında karı yüzü mü gördün?
Kerane de amma pahalanmış ha.
Beklettin mi tatlım? Muz yer misin? Çok faydalı.
Yoksul! Bir çay ver be. Kuru kuruya gitmiyor.
Sizden de bıktım ha. 2 dakika nişanlımla konuşacağım, bir rahat vermiyorsunuz. Siz almıyor musunuz beyefendi?
Bana taze getir.
Olur, haftaya içersin. Bir cigara ver bakayım.
İyi yere dükkan açtık ha.
Konuşma lan. Sen de benden beleş bir çay içersin, ödeşirik.
Konuşalım diyorsun, gittiğin yerden gelmiyorsun. Niye çıkardın beni buraya?
Ben de bıktım vallahi.
Konuştun mu Süleyman Bey'le?
He, konuştum tamam.
Ne tamam? Veriyor mu paranı?
Verecek canım. Sen evlenmene bak aslanım dedi. Para kolay.
Hı, laf.
Laf olur mu kız? Çok büyük alacağım var ocaktan. Binde sıfır virgül bilmem kaç ortağım.
Öyleyse bitir bu işi. Beni daha fazla oyalama, tamam mı?
Tamam, söz. Bir aya kalmaz nişanı takacağım.
Vallahi sen babamı bilmezsin. Bir tepesi atarsa ikimizi de doğrar.
Allah korusun.
Nişanı takacağım diyorsun. Daha ne bir ev buldun ne de bir eşya aldın.
Tutacağım. Haber saldım bizim hemşerilere.
Aman aman, ben öyle senin hemşerilerin arasında oturamam.
Oturma güzelim. Ben de sana Nişantaşı'nda ev tutarım.
Bir müzik seti bile almadın bana.
Alayım. Senden kıymetli mi? Hemen konuşayım Necmi Bey'le.
Eve götüreceğim ama.
Götür. Kız iste benden canımı al.
Ne konuşuyorsunuz orada?
Bu karıdan da kimseye fırsat yok.
Vay anam.
Ne arıyorsun lan sen burada?
Servisteyim Süleyman Bey.
Eşşoğlu eşek. Dalga mı geçiyorum demiyorsun da, ocak orada bomboş duruyor, sen burada lak lak yapıyorsun.
Niye dalga geçeyim Süleyman Bey? İş yapıyor burada.
Konuşma lan, yürü, çarpacağım şimdi ağzının ortasına.
Çekilin, çaycı geliyor.
Pis herif, bir dakika bile nefes aldırmıyor çocuğa.
Sallanmayın ula, de haydi.